Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz kablosuz mikrofonu tanıtacağım. Zaten hali hazırda bu mikrofonu uzun süredir kullanıyordum fakat videosunu çekmek için şu an müsait oldum. Neyse başlayalım. Burada gördüğünüz gibi kutunun üstünde wireless ile çalışıyor yazıyor. Yani kablosuz. Burada live show yani anda aktarım yaptığı gösteriyor. Bu da canlı yayınlarda kullanabileceğinizi gösteriyor. Devam edelim. Şu an gördüğünüzde interview yazan da röportaj için kullanabileceğinizi gösteriyor. Onun yanında da vlog, short videolar için de kullanacağımızı yazıyor. Şimdi kutunun yan tarafına bakalım. Aynı bilgiler yazıyor. Farklı bir şey yok burada da. Arka kısmına geçelim. Şu şekilde ne yazıyor? Burada tak ve çalıştır olduğunu söylüyor. Burada 20 metre mesafeye kadar kullanabileceğiniz yazıyor. Burada sesi hassas ilettiğini söylüyor. Alt satırdan devam edelim. Burada temiz tanı. Burada oldukça hassas. Burada yüksek uyumluluk yazıyor. Aşağıda ise telefonu için uyum şeyini gösteriyor. Burada Type-C ve iPhone için olanlar var. Burada gördüğünüz Type-C aldım ben. Bakalım kutuda başka bir şey yazıyor mu? Şurada bir şeyler yazıyor. Burada beyaz ve siyah seçenekleri iPhone ve Type-C olarak ayrı seçenekler olduğu gösteriliyor. Kutuya geçelim. Burada gördüğünüz gibi mikrofon ve telefon taktığımız kısım var. Gerçekten kaliteli malzemeye benziyor. Kutunun köpüğü ve kartonu da çok kaliteli hissettiriyor diyeceğim de ne kadar kaliteli hissettiriyor ama güzel gerçekten. Burada gördüğünüz gibi Type-C giriş ve çıkış var. Telefonunuzu mikrofon taktıktan sonra şarj edebiliyorsunuz. Şarja devam edebiliyor. Gerçekten güzel bir özellik olmuş. Burada gördüğünüz gibi kullanım kılavuzu var. Burada gördüğünüz gibi ters tutmuş pardon. Burada İngilizce bir kullanım kılavuzu var. Burada adım adım nasıl kullanacağınız yazıyor. Zaten oldukça basit bir kullanımı var. Dediği gibi tak çalıştır bir kullanımı var. Burada gördüğünüz gibi gerçekten burada da Çincesi vardı. Mikrofona geçelim. Burada gördüğünüz gibi bir şarj kısmı var, Type-C giriş. Buradan şarj oluyor. Burada da gördüğünüz gibi butonla çalıştırıyorsunuz, açıyorsunuz. Başka işlevi yok. Yani saçma sapan işlevleri atıyorlar, onun için dedim. Yani burada gördüğünüz mikrofonumuz bu şekilde. Burada da gördüğünüz gibi buradan şarj ediyoruz. Başka bir şey yok üstünde. Oldukça basit ve güzel bir tasarım. Burada gördüğünüz gibi telefon takıyoruz. Bununla veriyi aktarıyor. Buradan şarj ediyorsunuz dediğim gibi. Gördüğünüz gibi gerçekten kaliteli, güzel bir ürün. Uzun zamandır kullanıyorum videonun başında dediğim gibi. Gerçekten hala gayet memnunum. Zaten sesi de fark ediyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi iPhone için dönüştürme aparatı var. Bu gördüğünüz kısım için takıyorsunuz ve iPhone'a takabiliyorsunuz, çalıştırabiliyorsunuz. Type-C girişi var bunun alt kısmında. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu da gerçekten kaliteli bir parça. Yani fiyatına göre çok güzel. Şimdi şunu bir cihaza takalım. Bu şekilde.
Gördüğünüz gibi çalışması lazım. Fakat çalışmıyor. Bir saniye. Bu cihaz arızalı. Başka bir cihaz deneyeceğim. Eski bir cihaz yani arızalı dediğimden bakmayın. Burada gördüğünüz gibi çalışıyor. Şu aradan ışık görünüyor normalden. Şöyle gördüğünüz gibi kırmızı mavi yanıyor. Mikrofonda da aynı şekilde mavi yanıp sönüyor. Bu bağlantı aradığını gösteriyor. Şuna basılı tutuyoruz birkaç saniye. Gördüğünüz gibi hemen çalışıyor. Ve saniyesi geçmeden bağlanıyor. Çok hızlı bağlantı geçti. Beni çok şaşırttı bu bağlantı hızı. Ya ben öğretseydim bu kadar hoşuma gitmez. Yani çok hızlı bağlanıyor gerçekten. Neyse, devam edelim. Burada BoYa M1 mikrofon var. Bununla karşılaştırmak istedim. Bu şekilde açayım bunu da. Bunu aslında bu BoYa M1'i kullanıyordum ben ilk başlarda. Sonra ben bunu kaybetmiştim. Bulana kadar dedim, bulamadım yani bir uzun süre aramama rağmen. Mikrofonu aldıktan bir hafta sonra buldum bunu. Çok bulunabilir, göz önünde bir yerdeymiş. Sonra baktım mikrofon gerçekten çok kaliteli bu BoYa M1'e göre. Dedim o zaman ben bununla devam ederim dedim yani gerçekten. BoYa M1'i birazdan dinleteceğim. Gördüğünüz gibi acayip kötü bir ses performansı kalıyor BoYa M1'in. Bu kablosuz mikrofon yanında burada gördüğünüz gibi BoYa M1 gerçekten kaliteli bir malzeme yapısı var. Kablosuz 6 metre yani çok güzel bir şey var ama sesi dediğim gibi bayağı kötü bu kablosuz mikrofona göre. Şimdi şunu takalım. Sesini tek tek göstermek istiyorum. Evet, telefonun kendi mikrofonundan ses böyle çıkıyor. Herhangi bir oynama yapmadım. Şimdi de kablosuz mikrofon deneyeceğim. Şu şekilde takıyorum telefona. Evet, şimdi mikrofonu alayım. Bağlanması biraz sürüyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi sesi bu şekilde kaydediyor. Bu da herhangi bir oynama olmamış hali. Bu sesi şeyde çekiyorum yani video esnasında çekiyorum. Sonrasında seslendirmesini yapıyorum normal videolarda. Bu şimdiki videonun hali. Şimdi BoYa M1'e geçelim.
BoYa M1'de aynı noktaya taktım. Bu da BoYa M1'in sesi.
Her seferinde aynı şeyi söylememin sebebi aradaki farkın daha net anlaşılması. O yüzden sürekli aynı şeyi tekrar ediyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse bana önceden BoYa M1'in sesi daha kötü geliyordu. Yine kablosuz mikrofon kadar iyi gelmiyor. Fakat daha kötü geliyordu. Ama şu an o kadar kötü değilmiş. Yine kurtarır. Kablosuz mikrofonla ilgili son söyleyeceklerim ise ilk başta dediğim gibi gerçekten kaliteli. Ses de kaliteli iletiyor. Gecikmesiz, güzel. Hızlı bağlanıyor telefondaki aparatına. Bu yanında şarj için bir boşluğa gelmesi gerçekten güzel. Bu kablosuz mikrofonun bir diğer güzel özelliği ise bunu ben her zaman severek şey yaparım yani anarım. Gerçekten çok güzel bir özellik. Kablolu mikrofonda sesi dinlemek için, kaydettiğiniz sesi dinlemek için mikrofon çıkarmanız gerekiyor. Ama bu kablosuz mikrofonda öyle bir şey yok. İstediğiniz gibi dinleyebiliyorsunuz. Aparatı çıkartmadan gerçekten bu çok güzel bir şey.
Bunun rahatlığını ancak benim gibi uzun süre kablolu mikrofon kullanıp bu olaydan sıkılan insanlar anlar gerçekten. Çok sıkıcı bir şey gerçekten, sürekli çıkarıp takmak. Malzeme kalitesi falan güzel, her şeyi 10 numara bir cihaz bence. Fiyatına göre çok iyi. Yani tavsiye eder miyim? Ederim. Gerçekten güzel bir mikrofon. BoYa M1'e göre alınabilecek güzel bir cihaz. Yani yalan olmasın, şimdi bu videoyu kaydederken fark ettim. Biraz ses gecikmesi var. Videoyu sesinizi kaydedip kapatmadan önce biraz beklemeniz gerekiyor ister istemez. Bu kamera önünde fazla gözükmüyor. Ama bu sesi ayarlarken videoya göre orada biraz belli oluyor. Şimdi videonun başında dediğim gibi sesinizi hangi cihazdan kaydetmiş olursanız olun onu nasıl pürüzsüz hale getireceğinizi göstereceğim. Burada CapCut'a girip ses kaydediyoruz. Bunun CapCut olmasının bir önemi yok. Bu şekilde bir ses kaydettim. Bunu dinleyelim şimdi.
Neyse. Şimdi sesimiz yeterli olduğunu düşündüğümüzde bırak.
Burada net anlaşılmıyor. Biraz geri alayım.
Bu şekilde sesimizi kaydediyoruz. Dışarıdan gelen bir sesler geliyor. Tavuk sesi, saçma sapan insan sinirleniyor neyse. Şimdi
Burada da tam duyamadım. Daha başlayalım.
burada sesimi kaydedeceğim. Bu şekilde bir ses kaydı almak istiyorum. Bu kelimeler sarf etmememin sebebi bir ses olsun ve bunu nasıl temizleyeceğimizi. Şimdi sesimiz yeterli olduğunu düşündüğümüzde bırak.
Mikrofon çoğu sesi engellediği için az çıkıyor ama yine gürültü var altta. Bu duyduğunuz ben bilmiyorum. Buradan bir çıktı alıyoruz. Burada 1080 verecek. Bunu en düşük ayar alsak daha iyi olur. Daha hızlı çıkar. Buradan çıktı alıyoruz. Burayı 5x hızlandırdım yani o kadar hızlı çıkmıyor telefondan. Burada KineMaster uygulamasına geliyoruz. Bu telefonda alt sesleri temizleyeceğiz. Yani tavuk sesi yine geliyordu mikrofonda. Onu tamamen kaldıracağız. Burada videomuzu açıyoruz. Videomuzu en düşük ayarda çıktı almamın sebebi burada gördüğünüz gibi KineMaster'ın logosu profesyonel olmadığı, sürüm almadığın sürece gitmiyor.
Sesimi kaydedeceğim. Bu şekilde bir ses kaydı almak
Bunun için sadece ses kısmını kullanacağız. Ücretsiz bu yapay zeka ile ses temizlemesi. KineMaster'da aşağı doğru geliyoruz bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi yapay zeka ile Noise Remove var. Ona basıyoruz. Burayı da biraz hızlandırdım. Yani yanlış bilgi olmasın, benden niye yavaş oldu demeyin sonra. Bu şekilde bunu yapıyorum ve sesi temizledi. Bir daha dinleyelim.
istiyorum. Sesimi kaydedeceğim. Bu şekilde bir ses kaydı almak istiyorum. Bu kelimeler sarf etmememin sebebi bir ses olsun ve bunu nasıl temizleyeceğimizi göstermek. Bu şekilde sesimizi kaydediyoruz. Dışarıdan gelen bir sesler geliyor. Tavuk sesi, saçma sapan insan sinirleniyor neyse. Şimdi sesimiz yeterli olduğunu düşündüğümüzde bırak.
Gördüğünüz gibi alt seslerin hepsi silindi. Gerçekten çok güzel şekilde temizliyor. Ben her videomda bunu kullanıyorum. Burada da en düşük ayarları alıp buradan da çıktı alıyoruz. Bu şekilde burayı da 5x hızlandırdım. Burada da yanlış bilgi aktarılması. Burada CapCut'a geliyoruz. Buradaki sesleri siliyoruz hepsini. Sonra buradan ayıklaya basıyoruz. Buradan videolardan birini seçiyoruz. Yani videolardan birini dediğim de son kaydettiğimiz işte yani KineMaster'dan çıktı aldığımızı bu videoyu seçiyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi KineMaster logosu gözükmüyor. Hem de sesimizi çok temiz bir şekilde yapıyoruz KineMaster'ın yapay zekasıyla. Bütün arka plan seslerini kaldırdı. Şimdi videoyu tekrar izleyelim ve farka bak.
Sesimi kaydedeceğim. Bu şekilde bir ses kaydı almak. Sesimi kaydedeceğim. Bu şekilde bir ses kaydı almak istiyorum. Bu kelimeler sarf etmemin sebebi bu şekilde bir ses kaydı almak istiyorum. Bu kelimeler sarf etmemin sebebi bir ses olsun ve bunu nasıl temizleyeceğimizi göstermek. Bu şekilde sesimizi kaydediyoruz. Dışarıdan gördüğünüz bir sesler geliyor. Tavuk sesi, saçma sapan. Sesimi kaydedeceğim. Bu şekilde bir ses kaydı almak. Sesimi kaydedeceğim. Bu şekilde bir ses kaydı almak istiyorum. Kelimeler sarf etmemin sebebi bu şekilde bir ses kaydı almak istiyorum. Kelimeler sarf etmemin sebebi bir ses olsun ve bunu nasıl temizleyeceğimizi göstermek. Bu şekilde sesimizi kaydediyoruz. Dışarıdan gördüğünüz bir sesler geliyor. Tavuk sesi, saçma.
Gördüğünüz gibi bütün alt sesler gitti. Bunu daha şöyle anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaman şeyinde seslerin olduğu kısımda patlamalar yok.
Sapan.
Yani dipteki yeşil görüntüler artık yok. Yani sesler buradaki silmiş oluyor. Ses temizleme üzerine aslında Adobe'nin de bir sitesinde böyle bir uygulama var. Alt sesleri temizlediğini söyleyen. Fakat ben onu 15-20 abonem varken denediğimde çok kötü sonuçlar alıyordum. Yani dediğim az anlaşılıyordu ve o uygulamayı kullandığımda dip sesleri siliyordu. Fakat hiç dediğim bir şey anlaşılmıyordu. Ama bu KineMaster'ın bu uygulaması harika şekilde temizliyor. Kesinlikle size tavsiye ederim. Ben de her videomda kullanıyorum. Yani benim kullandıklarım böyle. Şimdi çıktı alalım. Bu şekilde çıktı alıyoruz ve videomuzu yayınlayabilir hale getiriyoruz. Gerçekten ben beğenerek kullanıyorum ve sürekli her videomda bunu yapıyorum. Bunu herhangi bir başka videoda görmedim bu KineMaster'ın bu güzel özelliğini anlatan. Ben size anlatmak istedim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben kayıtlarımı böyle alıyorum. Bu beni mikrofonun kalitesi yeterince iyi olmasa bile beni memnun ediyor şimdilik. KineMaster'ın bu özelliği zaten bambaşka bir seviyeye çıkarıyor benim için. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.